Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on beş model Volkswagen Scirocco. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını birebir kaplıyor. O E M Fit diye adlandırılan cihazımız. Farklı araç donanımları ve farklı çerçeve donanımlarıyla, e, Scirocco modellere farklı cihazlarda sunabiliyoruz. Web sitemizden bunu da takip edebilirsiniz. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Bir önemli konu, kullandığımız özel bir C A N bus interface var ve bu interface sayesinde aracın direksiyon kontrol tuşlarını sistem üzerinde çalıştırdık. Yine kullandığımız C A N bus interface'in bize verdiği avantajlı aracın sıcaklık değeri, bu şekilde kapı açma bilgileri, klima bilgileri gibi birçok konfigürasyonda sisteme taşınmış oluyor. Yine araç ayarlarında ilgili kısımdan görebilme yeteneğine kavuşturuyor cihazımız. Bir eklentimizde geri görüş kamerası, geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Yine kullandığımız o C A N bus interface'in verdiği avantajla aracın park sensörü diyaframları ön arka çalışmış oluyor ve geri viteste de trajektör desteği de ilgili turuncu çizgilerde dönmüş oluyor. Boş ya da ileri vites alıyoruz. Otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on beş model Volkswagen Scirocco. dokuz inç cihazı entegre ederken bir adet özel yapıyı oluşturduk. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Kullandığımız C A N bus'la birçok konfigürasyon bilgisini çalıştırmış olduk. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor cihazımız. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak bağlı. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü parçalı bulutlu ve sıcaklık.
Gibi Apple CarPlay ve Android Auto'yu bu şekilde kullanıcı kablosuz olarak kullanmış oluyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani Screen Mirroring kısmında yine ilgili uygulama kablosuz gerçekleştirmiş oluyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. Bu şekilde on sekiz adet istasyonda kayıt altına alınmış oluyor. Buradayken direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açma, ses kısmalar, kayıtlı istasyonlar ya da şarkı atlama tuşları olarak çalışmış oluyor. Sessiz alma tuşu çalışıyor. Çağrı geldiği zaman telefon açma tuşu da çalışmış olacak. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, mikrofon kazanç ayarları, cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. U S B konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikleri açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize erişim sağlayabileceğiz. Ya da ilgili ikona dokunup yine klasör seçimlerimizi yapıp videoları da erişim sağlamış olacağız. Cihazımızda üç türlü navigasyon var. Birinci türü navigasyon G P S üzerinden çalışan offline navigasyon. İlgili G P S sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci türü navigasyon cihaza internet paylaşımı yapılıp Play Store hesabı üzerinden kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon örnek ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını kullanmış olacak. Şu anda Apple'ın kendi haritası, Google Maps, Yandex gibi uygulamaların tamamı sistemde çalışmış oluyor. Burada gece ve gündüz modlarını da gösterelim. Far duyarlılığı, yani gece ve gündüz modları da sistemde çalışmış oluyor. Android işletim sistemli ürünümüz Play Store hesabı ilgili bu Play Store hesabı oluşturulup cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık YouTube ya da birçok içeriğe de erişim sağlamış olacak kullanıcı. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Aracı çalıştıralım. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Şöyle biraz ileri alalım. Park sensörlerinin sesi azalsın. Ön ve arka park sensörü diyaframları çalışmaya devam ediyor. Geri vites aldık. Kameramız devrede. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Şu anda konumlandırma itibariyle aracın plakasını ve üst tarafı görebiliyoruz. Geniş açılı. Trajektör desteği. Tekerleğin hareketlerine göre trajektör desteği de sorunsuz çalışmış oluyor. Boşa ileri vites aldık. Otomatik devreden çıkmış oldu. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman T S on sekiz platformu bu işin en stabili. Cortex'in A elli beş işlemcisini kullanıyor. bir nokta altı gigahertz hızında. RAM dört gigabayt, altmış dört gigabayt da dahili hafızası var ürünümüz. Aracımız iki bin on beş model Volkswagen Scirocco dokuz inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.